Küçük yaşlardan beri çarşıda biliyorsunuz sistem aynıdır. Çocuk yaramazlık yapmasın diye dükkana gelsin. Dükkanda da boş durmasın, çalışsın. Hem cila yaptık, hem pullu zincir yaptık, hem çıraklık yaptık. Şimdiki çocuklara baktığımızda da <clears throat> sanki çok kötü bir şeymiş gibi aileler çocukları çalıştırmıyorlar. Sonra da bu çocuk lise, üniversiteden sonra çalışma alışkanlığında kazanamıyor. Çok büyük zorluklar yaşıyor. Birçok ailenin, varlıklı ailenin çocukları ticarete girdiğinde çok büyük aksaklıklar yaşıyorlar. Zorluk görmeden bir yere varmak mümkün değildir. Yani şöyle ki ben 19 yaşındaydım. Babam bana çarşıda dükkan açacak kadar güveniyordu. Yani şimdiki çocuklara baktığımızda 19 yaşındaki çocuklara pek onlara güvenilmiyor. Sebebi de yine aileler. Faturayı ailelerin kendilerine kesmesi lazım. Güvenip sorumluluk vermiyoruz, çalıştırmıyoruz, zorlamıyoruz. Sonra da güvenemiyoruz. Çok doğal geçişler bunlar. Dolayısıyla o zorluklar, o kapalı çarşıdaki tecrübeler, oradaki edindiğimiz bilgiler, perakende bilgileri şimdi bizi buraya getirdi. Zorluklar olmadan olmaz arkadaşlar.